Dayı, bir şey yapmadan bir duralım mı diyorum.
Duracak bir şey yok yeğen. Tetiği tutan el bende. Ne hikmetse senin avucun terliyor ha.
Dayı, bir terslik var. Öbür taraf çok sessiz. Cengiz ölüp bitiyordu benimle bu işi yapmak için. elli kere arardı normalde. Bir şeyler doğru gitmiyor dayı.
Bir şeylerin doğru gitmesini bekleseydik yeğen, hala içerideydik biliyor musun?
Yok dayı, bu sessizlik normal değil. Ali'nin peşinden gidelim derken bir şey atlıyoruz. Bir şey kaçırıyoruz.
Ha. Yeğen, sen hele arkana yaslan. Bakarsın, bakarsın elinden kaçan parçalar gelir kendiliğinden oturur yerine. Hadi, hadi eyvallah.
Sen dışarıda bekle.
Ne yapacaksın?
Şu benim ortağı bir yok diyeceğim.
Tanışma faslını geçmiştik, o yüzden hemen lafa giriyorum. Sen benim yakamdan düş, ben de seninkinden. Anladık. Senin elin uzun. Ama bir erişirsem benim tokadım da serttir dayı. Anladık. Senin adamın çok. Ama gözüm dönerse ben de tek dalarım. Ha. Sen hesapçı adamsın. Onu da anladık. İyi oyun kuruyorsun. Ama köşeye sıkışırsam oyunu bozarım dayı.
Hesap.
Ömer mi sardı seni bana anlamadım ama bana hala doymadıysan seni böyle tek başına kıstırır, ağzına kurşunu sıkarım dayı. Duydun değil mi beni?
Duydum kardeş. Yemek yerken konuşmayı pek sevmem. Ama şimdi doydum. <laughs> İstersen zihnini açayım biraz senin ha. Şimdi mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sen mi beni kıstırdın köşeye, yoksa yine ben mi seni ha?
Yok da.
Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sırtını duvara dayayan mı, yoksa arkasını görmeyen mi sıkışmıştır köşeye kardeş?
Ha, mesele seni etmeye doymamaksa eğer... Ben yemeğimi yedim, doydum. Ama hesabı sen ödeyeceksin kardeş.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Çevir, çevir.
Ozan Tarman, Fırat Ersin, Ertuğ Ayık. Bunlar benim akrabalarım. Selim Dadaş, Savaş İlhan, Emrullah. Bunlar da arkadaşlarım lan.
Hepsini yazdım mı bak bakalım tamam mı? Adresleri de var ama yerim dardı yazamadım kardeş.
Dayı, ne yapıyorsun sen ya?
Mesele kaçıp gitmekse eğer her zaman peşindeyim kardeş. Sen nereye gitsen ben daha önce oradayım. Mesele öldürmekse eğer hemen öldürmek kolay kardeş. Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek. Ama mesele öldürmek değil.
Ne ulan, ne mesele ne?
Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş? Onun orasını da sen düşün kardeş.
Dayı.